Arkadaşlar bir tane Hello Neighbor buldum. Merhaba Hello Neighbor. Merhaba. Senin ne işin var burada? Bana ne? Ne? Bana ne? Bana ne demek ya? Senin ben ne işte. işin var burada dedim. Bana ne? geldim? Niye geliyorsun? Ben sizi takip ettim. Spider-Man. Ne yapıyorsun? <laughs> ne oldu? Ne <laughs> <laughs> Allah! <gülüyor> Hello neighbor, topunuzu aldı. Çabuk topu al, Spiderman. Allah <laughs> Allah. Allah Allah. Hello neighbor burada. <laughs> <laughs> ah, mi? Aa Helena never kaçtı. <laughs>